Kıymetli basın mensupları, 14 Ocak 2024 tarihinde yapılan partimizin ikinci olağan kongresinden sonra oluşan yeni parti başkanlık kurulumuz bugün ikinci toplantısını gerçekleştirdi. En önemli gündemimiz yoksulluğa mahkum edilen milletimizin refaha ulaşması, iktidarın yanlış ve sadece küçük bir rantiye grubunun çıkarına uyguladığı politikalarını milletimize afişe etmenin yolları, yerel seçim dönemini en verimli şekilde kullanma olmuştur. Bu doğrultuda yeni oluşan başkanlık kurulu üyelerimize 81 ilimiz paylaştırılarak yerel seçimler için saha çalışmalarımızın 3 Şubat 2024 tarihinden itibaren başlatılmasına karar verilmiştir. Partimizin kuruluşundan itibaren en çok önem verdiği ve kalıcılık için olmazsa olmaz olarak gördüğü kurumsallaşma çalışmalarımızın ara vermeksizin devam ettirilmesine karar verilmiştir. Mecliste ortak grubumuz bulunan Saadet Partisi ile 107 seçim bölgesinde ortak hareket etme ve ortak aday çıkartma mutabakatına varılmıştır. Bu sayının önümüzdeki günlerde daha da artacağına inanıyoruz. Ek olarak Şubat ayının ortasında bir tarihte inşallah Ankara'da adaylarımızı tanıtacağımız bir lansman toplantısı düzenlemekte karara bağlanmıştır. Partimizin aday tespit çalışmaları hızla devam etmektedir. Tüm seçim çevrelerinde seçimlere girme ve her seçim bölgesinde tabanda yapılacak ittifaklara açık olma şiarımız, mevcut iktidarın kayırmacı belediyecilik anlayışından milletimizi kurtarmak adına devam etmektedir. Mevcut iktidar ve muhalefete ait belediyelerin vatandaş yerine partilerini ve partililerini kayırarak önceledikleri sözde belediyecilik anlayışlarının tamamının karşısında önce vatandaş, önce gençler, önce yaşlılar, Önce emeklilerimiz, önce çiftçilerimiz, önce memurlarımız diyerek iş çok, mazeret yok sloganımızla il ve ilçelerimizden yeşerecek olan gelecek belediyeciliği sadece ve sadece vatandaşa hizmet etme şiarıyla milletimizin yanında olmaya devam edecektir. 81 il, 922 ilçemizin tamamının sorunlarını biliyor ve bu sorunların çözümlerine yönelik hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. Mahalle esnaflarımıza, taksici esnafımıza, köylerimizde yaşayan vatandaşlarımıza, kenar mahallelerde yaşayan, gecekondularda yaşayan vatandaşlarımıza ve sorunu olan tüm vatandaşlarımıza, hizmet alamayan tüm vatandaşlarımızın sorunlarına çare olmak adına durmaksızın çözüm odaklı projelerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. 31 Mart akşamı Gelecek Belediyeciliği ile birlikte sokakları temiz, güvenli ve kimsenin aç yatağa girmediği yerel yönetim anlayışı inşallah tüm Türkiye'yi yeşile boyayacaktır. Son olarak 6 Şubat tarihinde Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu öncülüğünde parti yönetim kurulu üyelerimiz ve milletvekillerimizle birlikte Hatay Samandağ'ında olacak, depremzede vatandaşlarımızın zorluklarını görecek, acılarını paylaşacak ve onların acılarına ve zorluklarına çare olmanın yollarını araştıracağız. Bir sonraki haftalık basın açıklamamızda görüşmek dileğiyle hayırlı günler diliyorum.